Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine süper bir online maçta karşınızdayım. Telefonumuzu elimize aldık. Arkadaşlar mobil videoların devamı için süper bir beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmayın. Bakalım rakip kim, kim gelecek? Bini geçtikten sonra hep bin ve üzeri gelmeye başladı. Ee, bakalım yine aynı mı olacak? Hemen kontrol ediyoruz ve rakibimizi sistem şu anda önümüze sunacak. Hemen şöyle oyun planı yaptım. Bende bir sıkıntı yok. Rakibi kontrol edelim. Bir tane Rivaldo'su ikon. Onun dışında bir tane de Beckenbauer'ı e, efsane görünüyor. Arkadaşlar sizce maçın skoru ne olur? Yorumlara lütfen yazmanızı rica ediyorum. Ve stat tıklım tıklım dolu. Tık tıklım tık tık. Türk Gücü'nün stadında welcome yazmış. Selamun aleyküm kardeşim. Aleyküm selam. Selamun aleyküm aleyküm selam. Hadi bismillah diyoruz. Bakalım nasıl bir müsabaka bizi bekliyor olacak. Rivaldo. Pas hakimi. Hakimi kontrollü oyunu ortaya tutacağım. Ndombele. Kapattık. Tamamıyla kapandık şu an. Uzun gönderdi. Kafa Koulibaly. Beckham attı. Lionel Messi. Oğlum sende lan. Rummenigge. Ah be yavrum be. Aldık. Xavi. Xavi pasını verdi. Harikasın. Şimdi muhteşemsin. Lionel Messi gidiyor. Messi pasını verdi. Rummenigge gidiyor. Ru Senin ben.
Bekle, celladın geliyor, bekle.
David Beckham. David Beckham. Allah kahretmesin. Atak devam edecek. Evet, faulle durduralım, orada başımız belaya girecek yoksa. Pas. Harikasın. Yapma hoca, yapma hoca. Nesi faul hoca? Yapma. Mount. İyi top. Gol pozisyonu. İçeriye uzaklaştırdık. Beckham indir. Hadi lan hadi. Şimdi aldık. Pas. Orada Beckham. Attı pasını. Şimdi harikasın. Ah be. Bas bas bas. Aldık. Şimdi bir pas. Ara top. Rummenigge'ye doğru. Alaba. Uzun bir top daha. Yine hata yapma. Kale, kale. Aferin yavrum. Peter Cech. Kalk hadi lan kalk. Allah Allah. Verdik pasımızı David Beckham. Pas. Xavi. Şimdi ara top. Pas. Rummenigge. Geri pas. Olmadı. Ter Stegen. Aldım. Pas. Şimdi araya Rummenigge gidiyor. Rummenigge.
Rummenigge bir sıfır. Rummenigge bir sıfır oldu. İşte Rummenigge Show. Daha dikkatli oynayıp bir kişi eksik rakibe karşı daha iyi olabiliriz. Ndombele. Araya. Oğlum alın lan artık. Beko vurdu. İndir. Şimdi. Attık. Rummenigge. Ah be, Allah kahretmesin. İlk yarı bitecek artık, uzun gönderdi. Koulibaly vurdu. Ve ilk yarı bir sıfır öndeyiz. İkinci yarıya sarı kafa Rummenigge'mizle başladık. Pas. Roberto Carlos. Şimdi verdim tekrardan. Kanatta büyük bir boşluk. Kimmich. Kimmich pasını verdi. Şimdi Beckham. Beckham. Ortaya. Robson. Pas. İçeriye doğru. Gol pozisyonu. Harikasın. Şimdi Beckham aldı. Pasını verdi. Orada içeriye at. Eyvah, kimse yok lan geride. Sakin. Uzun. Be- Beko hata yapma Beko. Aman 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 aman. Vuramasan ayvayı yemiştik. İndirdik. Şimdi ara top. Messi gidiyor. Lionel Messi gidiyor. Messi içeriye girdi. Pasını verdi Messi. Olmadı. Atak bizde. Şimdi kim mi? Pas çok güzel. Harikasın. Yok offside. Yok offside. Ah Rummenigge. Ah Rummenigge ya. Mount. Kapatalım ortayı. Neymar. Messi. Şimdi kim mi uzaklaştırdı? Top bizde. At oğlum. Şimdi verdim. Bakın burada kim var? Bakın burada kim var? Bir de buraya. Oğlum arkana niye dönüyorsun? Bakın burada. Ya Kevin De Bruyne, kafamı vuracağım şimdi bir tane. Bu sarı kafalı adamlar neden böyle bugün offside'a düştü ya? Bas bas. Bas oğlum. Bas oğlum. Eyvah, Ansu Fati. Ansu Fati ara pas. Kim mi uzaklaştırdı? Şimdi at oğlum. Xavi. Xavi pasını verdi. Orada büyük... Oğlum yanındakine lan, yanındakine oğlum, bu kadar atmana gerek yok. Ansu Fati'yi tutalım. Ansu Fati'yi tutalım. Aldık. Nereye alıyorsun ya? Nereye alıyorsun ya? Pas. Gol pozisyonu. Şu an dokuz kişi var orada. Attım. Süpersin. Pas. Ortaya. Robson. Harika. Verdim. Şimdi pas. Greenwood. Greenwood. Pas. Tekrardan gol pozisyonu. Al lan. Verdim. Peter Cech. Pas Kimmich? İyi top. Robson. Pas çok güzel. Harikasın. Ya Rummenigge bugün var ya gerizekalılığın üstünde o golü yedireceksin bize ya. Yemin ederim yedireceksin ya.
Verdik. Ve maçı çok şükür kazandık ya. Evet kardeşlerim, şimdi ikinci maçtayız. Bir önceki maçı biliyorsunuz zar zor bir sıfır kazandık. Rakip uzun süre bir kişi eksik oynadı ama ona rağmen açık söyleyeyim çok da böyle üst düzeyde bir futbol oynayamadık. Şimdi Arda kardeşimiz geldi Fenerbahçe takımıyla. Hemen şöyle bir takımımızda bizi yarı yolda bırakanlar var mı? Zaten ona göre kadro kurdum, olmayacaktır. Full e, kulüp selection ya da Player of the Week oyuncularıyla kurulu, hormonlu oyuncularla kurulu. Hadi bismillah diyoruz. Bu arada formalar, ulan Konami birbirine benziyor formalar ya. Geri zekalı mısın? Fenerbahçe'nin koyu renk forması var. Bizim koyu renk formamız var. Neden gözlerimizi bozmak için böyle bir şey seçiyorsun yani? Attık. Çok güzel. Bas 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 bas. Alaba. Uzun gönderdi Alaba. Koulibaly hata yapmazsın. Teşekkürler Koulibaly. Verdik. Kim mi? Çok güzel. Attık. Harikasın. Muhteşem bir pas. Bak süper. Gidiyor. Ben mi yaptım faulü? Şimdi Messi ile aldık. Messi pas. Rummenigge gidiyor. Rummenigge gidiyor. Evet oğlum gidebilirsin. Oy, iki kişi arasından çıkamadık. Alexander Arnold uzun gönderdi. Roberto Carlos vurdu kafayı. Şimdi Kevin De Bruyne pas. Ya neden birilerine sürekli çarpıyor bu top ya? Ya benim attığım adamın değil de niye diğerlerine sürekli çarpıyor? Ben bunu anlamıyorum. Etkili gelebilir. Şut. Kaleci Peter Cech. Şurada bir boşluk var. İndiremedik ama. Kevin De Bruyne ne yapıyorsun sen orada yavrum? Tribünde kız arkadaşım var, ona mı selam vermeye gittin anlamadım ki. Orta çok etkili. İnanılmaz güzel bir orta geldi. Helal olsun. Ve golü atan oyuncu Ilicic. Golü tekrarlayabiliriz. Eğer o geçmezse. Gerçekten Willian muhteşem bir orta. Tabi arkası dönük bir ortaydı ama helal olsun. bir sıfır geriye düşüyoruz. Attık. Rummenigge gol pozisyonu. Rummenigge bir bir. Rummenigge bir bir. Dakika yirmi iki. Sevinci çok fazla sürmedi Arda'nın. Messi topu arıyor. Evet orada top. Messi orada. Ara top Ilicic. Bugün Ilicic gerçekten bizi birazcık korkuttu. Pas. Şimdi Robson pasını verdi. Orada araya Lionel Messi'ye, Alaba'nın sırtına çarptı top. Uzun bir top. Almamız lazım. Ilicic. Eyvah. Basıyoruz. Willian ilk ortası gibi iyi açarsa. Evet bu sefer açmadı. At oğlum. Peter Cech. Xavi. Xavi pasını verdi. Şimdi Ara top. Messi gidiyor. Messi pas. Ya vursam goldü. Niye pas veriyorsam anasını satayım ya. Dakika otuz beş. Koulibaly, Ronaldo. Ronaldo geçti. Ronaldo geçti. Gol pozisyonu. Harika. Çok iyi. Ronaldo inanılmaz iyi kullandı. iki bir geriye düşüyoruz. Ve Ronaldo'nun attığı gol iki bir. Hemen bir gol bulmamız lazım. İlk yarı bitecek. Attık. Şimdi ara top. Pas. İçeriye baktı. Oğlum vallahi Rummenigge'ye attım lan. Araya. Şimdi verdim. At. Kevin De Bruyne. Olmadı oğlum, zaten maç elli elli bir oldu lan. Araya. Gol pozisyonu. Messi. Ah be Messi be ya. Elin sıçtımının İliçic'i nerelerden gol atıyor? Bir tane gol atamadım ben. Koyduk omza ama aldık Beckenbauer'la. Pas. Koulibaly. İyi top. Şimdi attık. İçeriye doğru. Ya Rummenigge. Yakına gel. Kim mi? Şimdi Lionel Messi. Gol mü lan? Allah kahretmesin. Ver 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 ver. Şimdi bu sefer Rummenigge. Baktı. Şimdi Beckham. Olmadı. Atak devam edecek. Orta. Robson. Kaleci Neuer. Kevin De Bruyne. Uzun bir top daha. Aldık. Verdik. Harikasın. Aldık. Kaç oğlum? Hadi. Hadi oğlum. Rummenigge gidiyor. Rummenigge. Allah senin cezanı vermesin. Oyuncu değişiklikleri yapıp geliyorum arkadaşlar. Pas geçmedi. Aldık yine. Şimdi ara top. Gol pozisyonu. Bakın. Şimdi Ronaldo pasını verecek. Ronaldo! Cristiano Ronaldo! Messi pas geçmedi. Ne İliçiçmiş be kardeşim ya. Ocağımıza incir ağacı dikti ya. Şimdi orada Kimmich daha yakın ama Kimmich topa koşmak yerine uzaklaşmayı tercih etti. Aldık. Aldık. Verdik. Şimdi pas geçmedi. Süle çok soğukkanlı. Uzun gönderdi. Uzaklaştırdık. Atak devam eder. İndir. Harikasın. Yahu Cruyff. Gönderdim uzun. Ve maç bitiyor. iki iki arkadaşlar, güzel keyifli izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.